Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın, az önce bir hata oldu sanırım. Yani tam sona yaklaşmışken ruju gösterecekken kapandı video, yani boyut sınırına ulaşıldı. O yüzden <laughs> şimdi baştan silip de yapamayacağıma göre şöyle bir kısa bir şey geçersem, ilk önce fondötenimi sürdüm, gördünüz. Daha sonra göz farını sürdük gözümüzün üstüne. Daha sonra şu mükemmel rimel farmasi imzalı iki kademeli maskaramızı sürdük. Daha sonra da en son olarak da farmasinin mat likit rujunu sürdük. Ve görüntümüz bu şekilde. Gerçekten ve bu görüntüde olmamın iki kahramanı var. Bir şu rimel, bir şu, ay pardon, bir şu <laughs> ruj, bir de şu maskara, bir de fondötenim, farım falan. İşte makyaj videomuz arkadaşlar bu kadardı. Daha çok yapmak isterdim ama işte dediğim gibi videonun bayağı çektim. Videonun sonuna gelirken herhalde bir hata oldu. Kapandı video. <laughs> Yani bilemiyorum ne hatası oldu. Boyut sınırına ulaşıldı falan yazıyordu yani. Ama şimdi ben size yakından göstereyim. Bakın makyajımızın sonucunu. Görün. Gerçekten mükemmel bir makyaj oldu. Farmasiye teşekkür ediyorum. Biraz da ayağa kalkayım, ayakta görün. Yani ışık farklılığından dolayı şey olabiliyor. Evet. Yani ben şu anda öyle size göstermek için sürdüm. Tabii ki siz daha güzel sürebilirsiniz. Ama yine şöyle geçeyim. Yani makyajımız bu şekilde oluyor. Eğer siz de bu mükemmel makyaj malzemeleriyle makyajınızı daha güzel bir hale getirmek isterseniz bana yorumlardan ulaşabilirsiniz eğer. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Makyaj videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi çok göstermek isterdim. Yani ilk ben şu vardı amacımda aslında. İlk yapılışından beri gösterecektim ama tam sonuna geldim. Ruju sürdüm, size gösterecektim. Ruj da zaten ayrı bir güzel. Ruju sürüp size gösterecektim. Ama işte gel gelelim bir hata oldu galiba. Baştan gösteremedim. Yine sürdüğüm şeyleri size anlatmaya çalıştım yüzümde. Eyeliner'ım olsa eyeliner da sürerdim, kaş farı falan, ama işte onlar bende olmadığı için şu anda artık onları da edinince alıp süreceğim, size tekrar makyaj videoları atacağım. Böyle videolar zaten çok atacağım artık, göreceksiniz. O yüzden Farmasi Elif Betül kanalını takipte kalın. Farmasi Dünyamı takipte kalın. Farmasi dünyasını keşfetmeye başlayın bence siz de. Çünkü şu rimeli 30 lira. Ocak kataloğunda 35 lira olacak kendisi. Pahalı bir şey olacak. Ama tabii ki etkisine göre fiyatı çok güzel.
Yani etkisine göre fiyatı 35 de olsa 40 da olsa ben alırım mesela. Ama benim için fark etmiyor. Çünkü ben, neden? Çünkü ben üyeyim. 30 liralık rimeli 23 TL'ye ben alabiliyorum ve böyle güzel bir makyajım olacaksa alırım. Bakın gözlerimin güzelliğine. Fazla da yakınlaşmayayım. Yine uzaktan bakın. Evet. Farmasiye ait makyaj videomuz bu kadardı. Bir güzel günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Makyaj videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler diliyorum.